Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.
Herkese selamlar dostlarım. Bu videomuzda sizlere bir uygulama üzerinden nasıl kolayca para kazanabileceğinizi göstereceğim. Ama bundan önce dün ve bugün olmak üzere iki gün üst üste video atmadım. O yüzden bunun için kusura bakmayın. Şimdi video atmaya her gün olduğu gibi devam edeceğiz. Gelelim bir uygulama üzerinden nasıl para kazanabileceğinize. Bu para nakit bir para olarak elinize geçmeyecek ama birçok oyunda, birçok uygulamada kullanabileceksiniz. En önemlisi de Google Play'de ücretli oyunların hepsini o şekilde alabileceksiniz. Yapmanız gereken tek şey şu: Google Play'den Google Play ödüllü anketleri indireceksiniz. Buraya günlük olarak bazen iki güne bir anket düşüyor. Bu anketler çok basit sorular oluyor ve cevabı kendinize göre veriyorsunuz. Bu cevapları verdikten sonra size anket sonunda belirli bir miktar para geliyor. Bakın ben sadece bir anket yaptım henüz ve on sekiz kuruş bir kazanç sağladım. Bunları daha sonra Google Play üzerinde ücretli oyun, uygulama veyahut onun tarzındaki herhangi bir şeyi satın almak için kullanabiliyorsunuz. Bunu da şu şekilde yapıyorsunuz. Herhangi bir ücretli bölümüne gelelim oyunlarda. Ee, herhangi bir ücretli oyuna bakalım. Reporter iki. Tamam. Bu uygulama elli dokuz kuruşmuş. Biz de şu anda burada telefon üzerinden, yani kartınızın üzerinden, telefonunuzun üzerinden, herhangi bir şey üzerinden ödeme yapabiliyorsunuz ya da ödeme yöntemine girip Google Play bakiyesini seçebilirsiniz. Google Play bakiyesinde eğer yeterli bir bakiyeniz varsa bu uygulamayı alabileceksiniz anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi bu çok basit bir uygulama. Aynı zamanda burada biriktirdiğiniz paraları birçok mobil oyunda da gerçek para niyetine elmas satın alırken kullanabiliyorsunuz. Örneğin ben buradaki paraları biriktirip daha sonra Mobile Legends oyununda elmas satın almak için kullanacağım. Umarım bu bilgi işinize yaramıştır. Bu videomuz da bu kadardı. Beni izlemeye devam edin. Emir gibi oldu ama olsun.
Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.